Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft'ta Bed Wars oynuyoruz ve bugün yanımda Ediz var. Hoş geldin Ediz.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, videoda ses kayması yok. Ediz erken dedi. Ediz'cim, yatağı sana emanet ediyorum, değil mi?
Hayır.
Oğlum bak, video benim. Sen de YouTuber ol. Yatağını ben koruyayım senin videonda, değil mi? Hem bak, seni iki bloktan kurtaracağım. Ya abi şundan kaplama. Bundan kaplama. He tamam. Endstone'u gördün, tamam. İnşallah. Ey akıllı bıdık, çıkar mısın oradan?
Göt kapalı.
Endstone yazacağım şuna.
Ananı beni kapatacak göt veren.
<laughs> Amına kodum, kapama kapama. Kapama, Endstone diyoruz. Ya oğlum bak, Han kanal skinini kullanıyorsun. Gel şimdi hanlık yapma burada ha. Ya mala bak ya. Endstone'dan kapatıyoruz biz. Bu ne, neyle kapatıyor?
Göt herif.
Bu alttan da yol yapar ha. O kadar akıllı. <laughs> Ediz, bu arada senin nerede kaldığını gördüm dostum. Allah rahmet eyle. Bak alttan yol yapar dedim, alttan yol yapıyor ya.
Kırsana.
Kırdım. Kıramadım. Tamam sen siktir git hadi. Han kanal hanlık yapıyor ya. Arkadaşlar durdurup geliyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Annem aradı da. Şimdi ben üçten yolu bir çakayım abi.
Shakira gibi çak.
Bu arada sanırım hafiften burnum tıkanmış ya.
12 tane şeyim var.
Abi çocuk şeyim var diyor ya. Purple. Purple'ı yok ettim abi. Böyle bir renk atamadım ben hayatımda. Böyle bir renk yok abi.
En son olmayan yerleri kır. Diyorum.
Ediz, seni şu an gözetliyorum.
He.
Purple bize... Abi.
Şöyle çanklarımı açayım ben ya. Ha. Oğlum bu purple'ı ben yatak kaplama şekli de.
Kim?
Aynen. Kırdım. Sen o siteyi ne ara aldın? Sen o siteyi ne ara aldın sen? Sen o siteyi ne ara aldın? 3 kişiyle kapışıyorum şu anda. Ve birisi setli, birini öldürdüm. 4 tane altınım varken öldüm lan. He. Kanka ben red'e de gidiyorum. Elimle ama. <laughs> Bunlar bir de endstone'dan kaplamış Ediz. Red endstone'dan kaplamış bir kişi ama. Anam! Arkasını güçlü bloklar kaplamamış. Hayır, uçtum. He tamam. Birisi kırdı red'i. Şimdi ben de Oo kanki.
Ne oldu?
Güzel tamam. Red öldü mü Red? Red'le bizim adam takım mı lan? Yok yok, savaşıyorlar. Hadi o Red alırsın. Hadi. Aha vallaha aldı.
Ha, geçilmez yani inşallah bu bed.
Dur kanka dur. Ediz o demiri ben alacaktım ya.
Ha.
Tamam ver, varmış bende, varmış tamam. Şöyle abi blokları daha az almak için. Şimdi ben green'e gidiyorum. Arkadaşlar bu video çok hızlı oldu. Ama bizim de şimdi köye gitmemiz lazım. Ediz'e daha kaliteli video çekeceğiz arkadaşlar. Ediz'in sesi tam gelmiyor.
Arkadaşlar 2.30'da yine video gelebilir. Hatta 4.30'da 2.30'da. Onlar bugün var.
Ya 2.30 değil 2'de yola çıkacağız.
Aynen 2'de yola çıkacaklar. 4 gibi burada olurlar herhalde. 4 4.30 değil mi?
Aynen Adapazarı'da gideceğiz. Ediz sanırım ben bunu öldürürsem oyun bitecek.
Tüh yazıklar olsun, o kadar bed kapladım.
<laughs> Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hepinizi seviyorum ve bay bay.
Bye.